Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Kafa Topu videosuyla karşınızdayım. Hafta içi etkinliklerimiz başladı arkadaşlar. Kısaca bir göz atalım isterseniz. Maç karnavalı klasik Kerberus 40 adet veriyor. Tribün coşkusu. Büyük ödülümüz yine Kerberus 100 adet kart. Bitirdiğimiz bir etkinlik var. Mega paket aldık büyük ödül olarak. Gelen kutumuza bir bakalım arkadaşlar. Paket açılımı yapacağız. Takım kutusundan da güzel ödüller aldık. En son Elmas Ligi'ndeyiz şu anda. En sonki takım kutusunu açtık. 30 adet pençe ultra paket ve 938 elmas aldık. Üstten mega paketten başlayalım arkadaşlar. Paket açımına bakalım neler çıkacak, bizi neler bekliyor. Evet arkadaşlar, görüyoruz. İlk paketimizi açtık. Efsane paketleri hızlı hızlı açacağım. Yetenek kartlarından belki bir şey işimize yarayan bir şey çıkar diye hızlı geçtim. Pençeyi aldık. 938 elması alalım. Ultra paketimizi açalım arkadaşlar. Hadi artık buradan güzel bir şeyler gelsin. Hipnoz, agresif golcü bunlar. Altın boynuz, DP çok kullanmıyoruz. Işık Kraliçesi'nden %40 altın. Top cambazı, Büyük Üstad. Işık Kraliçesi'ne artı 8 zıplama, bu güzel oldu. 18 adet Mistik Panda, 31 adet Yıkım Lordu. 58 Geçit Muhafızı, 30 adet Büyük Ötücü, 18 adet Galaktik Çavuş, 31 adet Ölümcül Zombi çıktı. Bu da güzel ve 23 adet Çelik Şövalye ile Ultra paketimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Maç yapacağız. Etkinliklerde Ramazan kutlamasında en son aldığımız ödül şöyle göstereyim arkadaşlar. Vezir antrenör oyundaki en antrenör arkadaşlar. En güçlü antrenör. 4 saat sonunda işte 20 elmas, 80 menajer parası ve 20 bin altın yanı sıra aşağıda gözüküyor %1000 taraftar takviyesi artı 10 şut. Onu aldık. Gücümüz kaç oldu? 139 oldu. Ve maçımıza bakalım, girelim. Karşımıza kim çıkacak? Evet. Rakip geldi. 1-0 gerideyiz. Kolay bir galibiyet bekliyorum ama tabii belli olmaz bu işler. Bundan sonra da bir destansı gelse güzel olur. 2-1 öndeyiz.
3-1'i yakaladık. 4-1 öne geçtik. Evet, kolay bir galibiyet bekliyorum dedim 1-0 gerideyken. Aynen de öyle oluyor. 6-1 öndeyiz. 7-1. Bu antrenör bize bayağı bir güç kattı arkadaşlar. Herhalde sonuna kadar oynayacak arkadaşlar maçı. 8-1 öndeyiz. 9-1 yakaladık. 10'a 1 yaptık durumu. Bir gol yedik, yiyelim o kadar da. Biraz artık süreye oynuyorum. Üst direkten döndü ve güzel bir gol attık. 23 saniye kaldı. Hareket tuşuna basmadan kalan süreyi bitirelim arkadaşlar. Zaten bu maçı aldık. Yön tuşuna basmadan bakalım nasıl bir şey olacak. Evet, rakip de bıraktı. Hemen bir sonraki rakibimize bakacağız. Bu maçımızı rahat bir şekilde kazandık. Çok rahat bir şekilde. Güçlü bir rakip bekliyoruz. Bakalım gelecek mi? Evet, idare eder. Güçlü. Yani böyle daha güçlü bir rakip beklerdik ama bu da fena değil. Hızı özellikle bayağı etkili. Evet. Hızlı bir karakter. Onda da aynı antrenör var. Şutları çok hızlı özellikle. Yani şutları bizden daha yüksek diye tahmin ediyorum. Akıllıca bir gol attık. 5-2'yi yakaladık. Haydi bakalım. Çok klas bir gol. Maçı koparamadık bir türlü.
Ve fark 1'e düştü arkadaşlar. Güzel bir maç oluyor. Çekişmeli. Klon kaleci kullandı. Özel açtı. Özel açanlara kızmıyorum arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Özel açmak bu oyunun tadını, heyecanını arttırıyor. Ve oyun da bize bu hakkı vermişken herkes özel açabilir. İkimiz aynı anda büyük kafa yaptık. Ben çok az farklı önde yaptım. Golü attım ve tekrardan evet güzel oldu. Özelleri bitti. Şunu şimdi iyi değerlendirmem lazım. Evet, beraberliği yakaladık. Çift gole basacağım ki panik olsun. Evet arkadaşlar ya ben bunu normal oynasam bu paniği olmaz. Çift golü orada görünce karşı taraf panik oluyor bakın. Ben bunu birçok kez denedim. Ben orada normal oyunumu oynasam hiç panik olmayacak ama çift gole basınca ister istemez kendini bir baskı altında hissediyor. Bir maçta ölümcül zombiyle yapalım mı arkadaşlar? Ne zamandır ölümcül zombiyle yapmıyoruz. Asil Samuray'a göre zayıf. Bir 10 az, gücü az. 139'a 129. Bir değişiklik olsun. Demir Gaga geldi. Şöyle hemen işini bitirelim arkadaşlar bunda. Ummadık taş baş yarar mı? Bakacağız. Beraberliği yakaladı. Enteresan. 3-2 öne geçtik. 4-2'yi yakaladık. Ve 5-2 yaptık skoru. 6-2 yaptık. Evet. 6-3. Fren de geldi de çaktı.
Güzel buzladı. O da açtı özelliğini. Açsın. Büyük kafa yaptı ve çift gol yaptı. Gayet güzel. Ha ha ha. Evet. Evet arkadaşlar, istediğiniz gibi özel açabilirsiniz. Yani benimle oynadığınız zaman. Ben bunlardan keyif alırım. Bu maçımızı da kazandık. Videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şu gelen kutumuza bir daha bakalım. Paket falan gelmemiş. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.